Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hedef O Kupa serimizin final bölümüyle karşınızdayım. Final bölümü diyorum çünkü gerçekten final bölümü. Şampiyonlar Ligi finalindeyiz çok şükür. Manchester City ile eşleştik finalde. Atatürk Olimpiyat Stadyumunda Manchester City ile oynayacağız. Kupa için oynayacağız. Ya Şampiyonlar Ligi şampiyonu olacağız ya da Şampiyonlar Ligi finalisti olacağız. Bu arada ceketi giymemin de sebebi bu. Şampiyonlar Ligi finalindeyiz ve hani ciddi bir maç. O yüzden ben de ciddi olsun diye Galatasaray formamı çıkarmadan üzerine bir ceket giydim. Bu arada şimdi fark ettim. Manchester City'nin Şampiyonlar Ligi finalindeki, gerçektekinden bahsediyorum, finalindeki rakibi Chelsea. Chelsea'nin maskotu da Aslan'dı. Burada da finaldeler. Yine rakibinin maskotu Aslan. Bakalım aslanlara karşı bir yan etkileri var mı yoksa o Chelsea'lik bir durum mu, o maçlık bir durum mu? Bunu bu maçta göreceğiz. Manchester City'nin oyununu bozabilme adına ilk on birde birkaç değişikliğe gidebilirim. Taktik ve talimatlarım aynı olacak. Ancak ilk on birde birkaç değişikliğe gidebilirim. Hadi o zaman yavaş yavaş Şampiyonlar Ligi finaline geçmeden önce sizlere bir kanaldan bahsetmek istiyorum. Kanalın ismi Alihan Kocabaş. Adobe programları üzerine çok güzel eğitim videoları çekiyor. Eğitim videolarının yanı sıra nasıl yapılır ve kutu açılımı yaptığı videoları da mevcut. Kendisinin kanalına göz atabilirsiniz. Eğer beğenirseniz abone olmayı da unutmayın. İşte final. Finali bir de bu gözle görün istedim. Ortada kupa, iki rakip ve sadece birisi kupaya sahip olacak. Umarım bu tarafa doğru, yani sol tarafa doğru gelir kupa. Temennimiz o. Umarım videonun sonunda kupayı kaldırırız. Ha, bu arada tam şu anda skor tahmininizi yorumlara yazmanızı istiyorum. Hatta ben de skor tahmini yapacağım. Siz de yorumlara bir yazın. Yazdınız mı? Ya, tamam yazdınız. Ben de söylüyorum o zaman. Skor tahminim tıpkı annem gibi söyleyeceğim. iki bir Galatasaray alır diyorum. Umarım hiç gol yemeyiz ama Manchester City rakibimiz, muhtemelen gol yeriz diye düşünüyorum. Umarım hiç yemeyiz ama ben öyle düşünmüyorum. Muhtemelen bir gol yeriz diye düşünüyorum. Gol atabilir miyiz? Orası da ayrı bir muamma. Umarım atarız, umarım yemeyiz. Şimdi klasik kadromuz bu şekildeydi. Ancak ben daha atik bir takım istediğim için Donk'u biraz ağır buluyorum. Son maçlar özellikle çok ağırdı. Ee, Ömer Bayram mı yapsam yoksa Emre Kılınç'ı mı oraya çeksem diye çok düşündüm ama Ömer Bayram. Şöyle Fernandez'le de yer değiştireceğim. Emre Kılınç'ı da sağ kanatta özellikle zayıf buluyorum. Oraya da Babel olabilir.
Evet, tamamdır. Şimdi Manchester City'nin kadrosuna bir bakalım. Sterling, Agüero, Mahrez, İlkay, De Bruyne, Fernandinho, Mendy, Diaz, Laporte ve Cancelo, kalede de Ederson. Yani klasik City kadrosu. Bizimki de çok klasik olmasa da yani bu seri için klasik bir kadro diyebiliriz. Gerçekte Galatasaray böyle oynamıyor. Atatürk Olimpiyat Stadyumunda final maçı başlıyor. Ne zorluklar atlattık. Bayern'ler, Liverpool'lar, Real Madrid'ler, Chelsea'ler. Bu arada oyuncularımız da ısınırken sizler de eğer videolarımızın devamını istiyorsanız, yani bu seriye başka bir takımla devam etmemi istiyorsanız like butonuna basmayı, yani beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Bak Agüero da ısınıyor şu anda. Muhtemelen son maçı, e, yani bu serideki son maçı olacak onun da. Hacı koreografisi yine Galatasaray tribünlerinde ikiye bölünmüş durumda stat. Yani mecburi olarak final maçı olduğu için. Kupa. İşte kupa. Hedef o kupaydı. Hala öyle. İşte görüyorsunuz. City Lazio'yu, Chelsea'yi elemiş. Bir de Olympiakos'u elemiş. Adamlar Olympiakos'la eşleşmiş son on altıda. Biz Bayern Münih'le eşleşmişiz. Hani düşünün yani ne yollardan geçtiğimizi. Evet, buraları geçiyorum artık. Çünkü heyecanlandım. Artık oynamak istiyorum. Hedef o Kupa serisinin adını veren işte o kupanın final maçı. Ve başlıyoruz. Hadi bakalım. Ömer Bayram. Bindirme yaptı Ömer Bayram. Hadi oğlum bırak önüne. Çok güzel çek. Bıraktın. Yok, o sol ayaklıydı. Soluma çekeyim falan diye düşündüm ama sonra önüm kapatırlar falan diye direkt vurdum. Dön ortaya. Gördüm boşluğu. Oo, faul. Kart. Ama hocam. Sert bir hareket yani. Çok iyi. Yapma be abi. Allah. Allah. Kesin atacak şimdi. Atma. Unuttum unuttum. Bir an unuttum. Muslera'mız olduğunu unuttum. Allah, önü açık. Hayır. Hayır, önüne düşmesin. Hayır. Hayır. Önüne düştü adamın ya.
Sakin. Daha var. Daha var. Babel. Yürü Babel. Yürü Babel. Bravo. Hadi be. Ya abi savunmada kalmasaydı iyiydi de. Sekip bize gelseydi bari. Hayır Muslera, hayır. Muslera ne yaptın ya? Abi o top seker mi? Ya bir sıfır gireydik bari içeri ya. Abi o top seker mi ya? Yavaş geldi top. Abi bir de seken yere bak ya. Resmen asist yaptım Muslera ya. Ya diyecek lafım yok ya. Bir de kırk beşte gol yemeyi gerçekten sevmiyorum. Hani santra yapıyorsunuz, sonrasında atak bile izni vermiyor ya hakem. O çok sinir bozucu geliyor bana. kırk beşte gol yeme, yani doksanda yiyeyim kırk beşte yemeyeyim yani o derece. Bas abi. Zaten orada dönmeye dönmeye çalışsam kesin kaptırırdım. Gedson. Aman aman. Of ya. Baksana abi, geriye biri gelsin bari. Ya De Bruyne'yi hat-trick yaptıracak adamlar ya. Çok güzel. Hadi boşluk. Haydi Mustafa. İşte bu. İşte bu. Hadi dön abi. Daha var. Daha var. Mustafa Muhammed. Şampiyonlar Ligi finalinde golünü attı. Güzel. Ya bu seride çok kez böyle pozisyon buldu ve attı. Yani iyice ezberledim artık. Çok iyi. Bravo. Bravo Mustafa.
Hadi abi bir tane daha sallamamız lazım. Bir tane daha bak, çok istemiyorum. Bir tane daha istiyorum. Ömer Bayram. Ömer Bayram. Hadi kaptırma ne olur. Muhtemelen Ömer Bayram'ı çıkartacağım ya. Yoruldu biraz. Oo. Atmasın. Oh, çok güzel. Dışarı gitti. Hemen değişiklik yapmam lazım. Ömer Bayram falan yorgun. Orta sahada Fernandez de yorgun. Ama Fernandez'in hani bileklerinden yararlanırım gibime geliyor. Oraya bir Emre Kılınç hamlesi güzel olur. Fernandez'i çıkartsam mı acaba ya? Muhammed'i geri çekelim. Falcao diyelim. Şöyle yapalım bakalım. Ya da Falcao'yu mu ileri uca koysam? Evet, öyle yapacağım. Falcao'yu ileri uca koyacağım. Muhammed'i geriye çekeceğim. Hadi be abi. Hadi be abi. At arkasına, çok güzel. Çok güzel. İşte bu, geçti çizgiyi. Geçti çizgiyi, geçti. Radamel Falcao. Girer girmez buluştu, vurdu, attı. Gol çizgisi teknolojisi devreye giriyor. Ve net bir gol. Net bir gol. <laughs> Biraz Rosier Sivas maçına gibi döndü pozisyon ama yok yok girmiş girmiş tamam. Biraz ucu değiyor gibiydi de sonradan girdi içeri. Devamında. Radamel Falcao. Döndük be. iki sıfırdan iki iki güzel. Kritik maçların adamı. Real Madrid maçında da ipten almıştı bizi son dakikada. Hadi abi kes topu. Kes topu. Aman aman aman. Hayır De Bruyne, hayır. Adam atsaydı hat-trick yapacaktı ya. Çok güzel. Çok güzel. Attı kenarı kendini. Radamel. Falcao. Ederson. Çok güzel çalımlamıştı ama Ederson. Şuradaki çalım. Taç. Kullandır. Uzatma. Finalde uzatmaya gidiyoruz. Galiba bu serideki ikinci uzatmamız oluyor. İlk Real Madrid'deydi yarı finalde. Şimdi de finalde uzatmaya gidiyoruz. altmış ve altmış dokuzda atmışız golleri.
Yapma onu. Oha! Oha! Nereden gitti o ya? Yemin ederim doksana gidiyor zannettim. Pep, Pep küfür ediyor. Pep küfür etme. Saracchi bırakma ne olur, gözünü seveyim. Ya omuz omuzaya girmekten kaçınmam lazım. Omuz omuza da net alıyorlar. Net alıyorlar topu. Omuz omuzalardan kaçınmak lazım. Bravo Yedin. Güzel pas. Sağda boşluk. Haydi offside'e yakalanma ne olur. Hah, tamam, Falcao aldı zaten. Ha, ilk yarı. Bir an dedim ne oldu? Of, on beş dakikada gol atmam lazım çünkü penaltıları mekaniğine hala alışamadım. O yüzden çok çok kötü kullanıyorum penaltıları. on beş dakikada bulmam lazım ya. Şu ana dek hiç penaltılara gitmedik. Finalde de bu ilki yaşamak istemiyorum yani. <laughs> Atmam lazım. Saldırın, saldırın. Kırmızı mırmızı görürsek de hiç sıkıntı yok. Oha. Aman aman, açık vermemek lazım. Oo, Allah'tan yavaş vurdu. Çok güzel ara pası. Bravo, haydi Olcan, haydi Olcan. Bastır, bastır. Bastırdı. Abi bitiyor. Süre bitiyor. Haydi bir tane atalım, bir tane. Penaltılara gitmesin şu. Offside. Ne? Ne? Sen var ya sen. Top aldım. Top aldım. Ya yürü git Allah rızası için ya. Muslera ne olur. Muslera ne olur tut ne olur. Hayır ya.
Olmayan bir penaltıdan kupayı kaybediyoruz maalesef. UEFA mafya arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Adamlar çok güçlü. Adamlar derken City'yi kastetmiyorum. Gerçi adam da demek istemiyorum. Yapacak bir şey yok. En azından finale kadar geldik. Yani hakemler de alkışlıyor görüyorsunuz. Yani hakemlerin de kupayı kaldırması lazım. Ben öyle düşünüyorum. Topa müdahaleye penaltı ver. Topa müdahaleye penaltı verildiğini FIFA'da ilk kez görüyorum. Tabi bu da final maçına denk gelince bizim için çok üzücü oldu. Yapacak bir şey yok. Maalesef finalde Manchester City'ye kaybediyoruz. üç ikilik bir skorla. Geri dönüşü yapamadık maalesef. Dış etkenlerden dolayı penaltılara da gidemedik. Olsun. Sağlık olsun. Buraya kadar gelmek de çok zevkliydi bence. Bir sürü takım eledik. Bayern Münih'i eledik. Liverpool'u, Real Madrid'i eledik. Ancak Manchester City olmadı. Yapacak bir şey yok. Hedef o Kupa serimizde Galatasaray serüveni sona erdi. Şampiyonayı finalist olarak, yani ikinci olarak tamamladık. Bu da bence çok çok büyük bir başarıdır. Ben kendimi başarmış hissediyorum açıkçası. Keşke kupayı alsaydık. Hem de hak etmediğimiz bir şekilde penaltı oldu ama Sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok yani. Hedef o Kupa serimiz sona ermiyor arkadaşlar. Başka bir takımla seriye devam edeceğiz. Ancak bu takım hangi takım olacak? Buna siz karar vereceksiniz. Tam şu anda topluluk kısmında bir anket var. Ankette de takımlar yer alıyor. O anketten oyunuzu kullanabilirsiniz. En çok istenen, yani en çok oy alan takımla Hedef o Kupa serimize devam edeceğiz. Orada kazanan takımla Şampiyonlar Ligi gruplarına katılacağız. Ve bakalım nasıl bir serüven bizi bekliyor. Hep birlikte göreceğiz. Videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, yani beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Final maçı hakkındaki görüşlerinizi aşağıdaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepsini okuyacağım. Beğendiklerime de kalp bırakacağım. Kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bir de katıl butonumuz var. Katıl butonundan da kanalımıza destek ve üye olabilirsiniz. Son olarak da beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ekranda da çıkmıştır. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bakalım hangi takım kazanacak. Topluluk kısmından oylayın. Hadi çabuk çabuk. Çabuk oraya gidin, oraya gidin çabuk. Görüşürüz. Lan City var ya. Neyse. Yenemedik, boş ver. Keşke yenseydik.